Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere şahane bir salata tarifim var. Doyurucu bir salata, lezzeti muhteşem. Hemen başlıyorum, iyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak bir su bardağı yeşil mercimeği güzelce yıkayıp ocağa alıyorum ve şöyle bir karıştırdım, kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık bir orta derecede yirmi beş dakika e, kaynamaya bırakalım. Mercimeğimiz bir kenarda pişe dursun. Tavamıza e, bütün tarifimizde, yani baştan sona kullanacağımız yarım su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağının bir kısmını tavaya ekliyorum. iki su bardağı eriştemizi de ekleyelim. Kavurmaya başlayalım orta derecede. E, rengini çok fazla döndürmeyeceğiz ama hafif bir kavruk tadı da gerekli. Hemen bir kenarda da görüyorsunuz mercimeği de şöyle bir karıştırdım. Kaynama süresinde arada bir gözünüzde mercimekte olsun. Ve eriştemizi şöyle alalı bir şekilde kavurarak yaklaşık bir beş dakika kavurmanız yeterli. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde olması yeterli. iki su bardağı suyumuzu ilave edelim. Güzelce bir karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Yani iki su bardağı erişteye iki su bardağı da normal e, soğuk su ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum, kapağını kapatıyorum. Suyunu çekip pişinceye dek bu eriştenize göre bu süre değişebilir. Eriştemiz ve mercimeğimiz pişene kadar biz de e, içindeki diğer malzemeleri doğramaya başlayalım. Bir paket mısırımız var. üç tane kapya biber konserve, yani közlenmiş kapya biber. Bunu biliyorsunuz marketlerde kolaylıkla temin edebiliyorsunuz. Hem Almanya'da hem Türkiye'de. üç tane kullanacağız. Hepsini şöyle küp küp olacak şekilde doğrayarak e, salata kasemize alalım. beş altı tane de e, salatalık turşumuz var. Onu da küp küp doğradım. Benim kullandığım tatlı eşki kullandım ben. Siz normal klasik de kullanabilirsiniz ama tavsiyem tatlı eşki daha güzel oluyor. Bir pakette mısırımızı, haşlanmış mısırımızı ilave edelim. Biz bunları yapana kadar eriştemiz de pişmişti. Yaklaşık bende on yedi on sekiz dakika sürdü orta derecede. Tamamen suyunu çekti. Tam istediğimiz kıvama geldi. Eriştemizi şimdi ocaktan alabiliriz. Çok güzel bir salata sevgili arkadaşlarım, çok doyurucu. Yani gerçekten salata da denmez aslında. Çok güzel bir şey. Hikayesini de birazdan videomun ilerleyen kısmında anlatacağım. Eriştemiz tamamen suyunu çekmiş haldeyken e, salata kasemizin bir kenarına boşaltalım.
Yani tavada bırakmayalım, çabuk soğuması için. Ve mercimeğimizi de bir yirmi beş dakika haşladım. Hemen süzdüm. Onu da yine salata kasemize ilave edelim. Şimdi salatayı yaparken çok önemli bir püf noktası. Şu anda hem mercimek hem eriştemiz çok kaynar. Bir onu güzelce karıştıralım diğer soğuk malzemelerle. Burada çok önemli püf noktası sevgili arkadaşlarım, yoğurt ilave edeceğimiz için yoğurdu eklemeden önce salatanın bütün malzemelerinin minimum ılık olması gerek. Yani kaynarken yoğurdu eklerseniz yoğurt kesilir. Ee, o zaman da salatanız güzel olmaz. Kullanacağımız yoğurt, yoğurt miktarı üç yüz elli gram süzme yoğurt. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, üç büyük dişte sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da üç adet sıkarak içine ekliyorum. Rendeleyebilirsiniz veya sahanda dövebilirsiniz. Sarımsaklarımızı da ekledik. Güzelce karıştıralım. Yani hepsi böyle sarımsak yoğurdun her tarafına eşit olacak şekilde geçmiş olsun. Bu arada sevgili arkadaşlarım, bakın yoğurdu hazırladım ama salataya eklemiyorum. Tekrar bir harmanlıyorum. Yani buradaki amacım salatayı mümkün mertebe çabuk bir şekilde soğutmak. Hani benim zamanım kısıtlı. Siz bunu sabahtan yapın, öğlen yoğurtlayın, hiçbir şey olmaz. Ve tamamen soğuduktan sonra, yani ılıktı, e, süzme yoğurdumuzu şimdi komple ekleyip güzelce karıştıralım. Bu arada videomu atlayarak izleyen izleyicilerim varsa hemen tekrar belirteyim. Yoğurtlu tüm salatalarınızda lütfen malzemenizin soğuk olması ya da ılık olması gerek. Kaynar bir ürünün üzerine yoğurdu döktüğünüzde yoğurt kesilir. Bu da salatanızda güzel bir görünüm sağlamaz. Yani sağlık açısından bir sık-, sakıncası yok ama lezzeti, görüntüsü güzel olmaz. Yani olmaması gereken bir şey mutfakta. Ve salatamızı komple bütün yoğurt hepsine her tarafına, e, ulaşacak şekilde karıştırıp, e, yine kaşığımızla, e, üstünü, yüzeyini komple güzelce düzeltelim. Hani bu güzel bir sunum, daha sosu gelecek çünkü üzerine. Düzelttik. Şu an, e, ilk aşamamızı bitirdik. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz yarım su bardağı zeytinyağı kullandık. Kalanını küçük bir tavaya alalım. İçine yarım su bardağı iri kıyılmış cevizimizi ekleyip zeytinyağının içinde çok az pembeleşinceye dek kavuralım. Bu işlemi orta dereceye kısıp öyle yapın. Çünkü ceviz çok çabuk yanabilir. E, dikkatli olun. Bakın size göstereyim. Hafif pembeleşmişse tam istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Şimdi kenara alabiliriz.
Kenara aldıktan sonra, yani henüz daha sıcak, bu aşamada bir yemek kaşığı kırmızı toz biberimizi ekleyelim. Bakın dikkatinizi çekerim, eklediğim anda köpürüyor. Yani yağın şu anki sıcaklığı bizim için yeterli. Çünkü kırmızı toz biber de çok çabuk yanan bir ürün. Ocaktan alıp eklerseniz şahane bir sonuç alırsınız. Sosumuzu da hazırladık. Biraz bekleyin, sosumuz biraz soğusun. Yani kızgınlığı gitsin. Hafif ılınınca lütfen dikkat edin çünkü altında yoğurtlu bir mezemiz var. Kaynar yağı da üzerine dökmeyin. Bekleyin biraz ılınsın. Zaten zeytinyağı, e, donma gibi bir şey yok. E, ılındıktan sonra salatamızın üzerine cevizli, kırmızı toz biberli, zeytinyağlı sosu her tarafına güzelce gezdirelim. Ben lezzetini de biliyorum ya, e, o yüzden tarifi yaparken belki biraz fazla methediyorumdur. E, gerçekten mükemmel bir lezzet. E, salatamız sunum için hazır. Sizlere şöyle bir gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Çok lezzetli, çok doyurucu, şahane bir salata. Ee, sevgili arkadaşlarım, lütfen denediğinizde bana yorum olarak bildirin. Ee, bakalım siz de benim kadar e, beğenmiş misiniz? Çünkü ben yediğim an çok çok beğenmiştim. Hemen salatamı şöyle bir doku testi yapıyorum. Rengarenk. Aldığınız anda ağzınızın içinde birçok lezzeti aynı anda yiyorsunuz. Bu da muazzam bir etki yapıyor. Hemen salatanın hikayesini de anlatmak isterim. Bir misafirliğe gitmiştim. Oradaki Sevcan Hanım gelirken böyle bir salata getirmiş. Ben de tabağıma aldım, denedim. Böyle bir lezzet olamaz dedim. Hemen kendisine nasıl yaptığını sordum. Sağ olsun ince detaylarına kadar tarifini verdi. Buradan da Sevcan Hanım'a tekrar çok teşekkür ediyorum. Umarım sevgili izleyicilerim sizler de beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek tüm izleyicilerime afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.